Askerin dijitalleştirilmesi yani süreciyle ilgili e, yürüttüğümüz e, dünyada dünya ile eş e, noktada hani ilerlediğimiz bir teknoloji projesi. Yurt dışı e, operasyon sahalarında e, askerimizin e, efekt, e, daha e, hızlı operasyon yapması, daha efektif operasyon yapması, e, daha güvenilir hani operasyonlar yapması hani açısından e, oldukça hani kıymetli e, ve gün, güncel bir hani teknolojiyi e, çalışıyoruz. Şu anda hani projemiz içerisindeki e, yüzde seksen beş doksan hani komponent e, e, ve hani e, bileşen yerli şirketlerimiz tarafından hani üretilen hani e, komponentler, bileşenler. E, mesela bunlardan en önemlisi ULAK Baz İstasyonu. E, ULAK Baz İstasyonu ile beraber e, aslında askerin e, savaş alanında e, iletişim anlamında e, hızlı e, veri aktarımını hani sağlayacak e, bir hani altyapı hani sağlıyoruz. E, işte e, MAST sistemi yine hani yerli, e, Aselsan e, tarafından sağlanan e, bir uydu haberleşme hani altyapısı var. Ama bu bileşenler e, sistemin e, tamamen yerliliğini hani arttırmanın hani, yani yanında istediğimiz zaman istediğimiz şekilde e, her türlü hani araca, hani her türlü sisteme hani entegre hani olabilecek bir hani e, bize altyapı sağlıyor. E, F N S S firmasıyla hani şu anda S T A aracı hani kapsamında e, çalışıyoruz ve hani e, S T A aracı e, yine hani yerli bir araç ve e, çözüm e, görünürlük açısından e, savaş alanında hani e, daha e, etkin hani görev yapacak bir araç ve bunun içerisinde şu anda bu sistemin bütün bileşenlerini yerleştirebildik. Yani silüet olarak da hani düşük silüetli bir hani araç, e, hızlı ve hani etkin hani görev yapan bir hani araç. F N S S'in hani S T aracıyla e, bu sistemdeki yani bileşenleri şu anda etkin bir şekilde çalışmasının bütün hani e, saha testlerini ve e, gerçek ortam hani testleri. ATOK projesi hani kapsamında e, projede yaklaşık e, on on iki e, tane e, firma ile beraber hani, hani çalıştık. E, bütün sistem entegrasyonunu, sistem bütünleştirme, sistem testi ve proje yönetimini BİTES tarafından hani, hani yürütüldü. E, sistemin e, e, fonksiyonel hani birimleri, e, bileşenleri e, her türlü ihtiyaca dönük olarak hani değiştirilebilir e, noktada. E, biz e, şu anda E, bu sistemin hani e, araçın üzerindeki hani uygulamalarının dışında askerin üzerindeki hani uygulama seti e, hani kritik. E, bu askerin üzerinde askerin dijitalleşmesiyle ilgili hani en önemli hani bileşen e, yine milli bir hani firma tarafından hani üretilen e, Android e, ve yani tabanlı bir e, e, cep telefonu. E, bu bir e, bu terminal yani üzerinden ulak baz istasyonu hani kullanarak e, askerin sahadaki e, güncel e, hız ve hani teknolojilerini kullanarak haberleşmesi, e, veri aktarımında hani bulunması e, ve durumsal farkındalığının sağlanması, e, merkezi e, komuta kontrol sistemleriyle olan hani entegrasyonu bu vesileyle sağlanmış hani, hani olacak. Aynı zamanda hani projenin içerisinde yine en önemli bileşenlerden bir tanesi e, G P S karıştırması ve yani e, savaş ortamında e, konum bilgileriyle ilgili e, G P S uydularına olan bağımlılığımızı hani minim, minimize edecek e, ve oradaki riskleri azaltacak konum bel-, e, konum tespit algoritmalarını hani, e, sensör tabanlı olarak hani, hani çalıştırıyoruz. E, bu da yine e, birçok e, e, dünya e, kapsamındaki yani büyük ordularda şu anda e, çalışılan e, ve çok kıymetli bir, hani NATO tarafından da hani çok yoğun e, çalışılan bir hani teknoloji. Bunu da hani güncel olarak e, üniversitelerimizin de hani desteğiyle hani, e, geliştirmesini hani yaptık. E, bu, e, bu projenin aslında birçok e, teknoloji bileşenini içinde hani taşıyor ve askerin e, savaş sahasındaki dijital ikizi ve e, askerimizin nerede olduğu hani, e, verisinin hani, e, tespit edilmesi e, konusunda e, güvenilir bir hani altyapı hani sağlamış oluyor. E, diğer bileşenlerden hani bir tanesi de sağlık sensör hani algoritmaları. E, yine e, siz e, merkezi bir komuta kontrol hani, hani noktasından e, askerin e, hem konum bilgisini hem de sağlık durumunu e, takip edebilir durumda olacaksınız. E, e, baktığınızda e, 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 asker e, dost ateşinden de hani bu şekilde e, korunmuş olacak. E, çünkü e, kimin nerede olduğunun hani bilindiği bir ortamda e, ateş verisinin e, gelen yerin e, deki e, birliklerimizin hani olup olmadığı hani verisi böylece hani son kullanıcıya da hani e, ulaştırmış olacak ki yani dost ateşi de çok ciddi bir hani problem. Hani e, birçok sorunu aynı anda hani çözdüğümüz e, ve yaygınlaştırmasının oldukça hani önemli olduğu e, bizce hani kritik bir hani, hani altyapı hani sorunlarını hani birçok alandan çözmüş e, durumda olacağız. Yani bununla birlikte. E, bu proje e, yaklaşık e, e, çok kısa bir e, sürede firmamız tarafından e, geliştirmesi hani gerçekleştirildi. Bu noktaya gelene kadar hani birçok altyapıyı daha öncesinde hani e, çalışmıştık. E, şu anda da uygulamaya geçmesi ülkemiz açısından hani e, önemli bir e, katma değer. E, Savunma Sanayi Müsteşarlığı ve yani ilgili birimlerle senkron bir şekilde projenin e, hızlı bir şekilde T S K'ya kazandırılması için yani yoğun bir şekilde e, çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda hani sahada kullanılabilirliği olan bir hani, hani proje. E, e, şu anda saha testlerimizi e, yaptık. E, şu anda sahada e, çeşitli bölgelerde hani kullanıma başlanacak. Daha sonra da yaygınlaştırması, yaygınlaşması ile ilgili hani konuları e, konuşuyoruz. İlerleyen e, zaman diliminde de e, yeni bileşenler ve yani yeni e, sistemlerle daha da zenginleşecek bir hani altyapı e, altyapısı sağlandı. Yani bundan sonra hani üzerine aşama aşama güncel teknolojiyi implemente edeceğiz.
Giyilebilir teknolojilerden oluşuyor. Ee, asker üzerinde dört temel e, şeyimiz var, unsurumuz var. Bir tanesi e, gözlükteki akıllı artırılmış gerçeklik gözlüğü. Diğeri e, askerin kalbinin hemen üzerinde sürekli sağlık durumu ile ilgili bilgileri üreten bir sağlık sensörümüz var. E, bir diğeri kolda e, taktik haritayı da görebileceği, e, mevzideyken pozisyonunu bozmadan etrafındaki farkındalığı takip edebileceği kol saati var. Ayağında G P S olmasa dahi konumunu sürekli üretebileceği bir sensör var ve bu tüm bu sensörlerin kablosuz olarak bağlandığı bir mobil cihazımız var. E, sistemin temel bileşenleri bunlar ve çok fazla bir e, ağırlığa sahip değil, taşınabilir, giyilebilir teknolojiden oluşan bir e, çözümümüz oldu. Sistem araç üzerindeki e, sunuculardan, yani bilgisayarlardan yönetiliyor. Araç üzerinde ayrıca e, bir ulak baz istasyonu var. Bu baz istasyonu dört buçuk G temelli L T E baz istasyonu ve kendi bölgesinde, aracın olduğu bölgede özel bir haberleşme ortamı oluşturuyor. Hı hı. Bu haberleşme ortamı e, sağladığı güvenli ve emniyet sebebiyle dışarıdan e, girişimlere, dışarıdan teşebbüslere ve kırılmalara karşı dayanıklı. Bu sistem yani e, tüm dünyada aslında ordular yüksek teknolojiyi mümkün olduğunca kullanmak ve taktik sahada etkinliğini artırmak istiyor. E, Özellikle asimetrik savaşın olduğu, e, sınır ötesi ya da e, düzenli ordunun savaşamadığı bölgede özel görev kuvvetleri oluşturuluyor ve özel görev kuvvetlerinin özel e, bir operasyonları söz konusu. Burada e, mümkün olduğu kadar başarımı yükseltmek için teknolojiyi en üst seviyede kullanmak gerekiyor. Bu sistem de e, ülkemizde bu anlamda geliştirilmiş en yüksek teknoloji diyebiliriz. E, örneğin bir operasyon bölgesine bir haberleşme ağı oluştuğunda artık özel görev kuvveti e, tim halinde oraya intikal edebilir. Birbirleri arasında haberleşebilirler. Herhangi birisi bir tehlike bulduğunda ya da tespit ettiğinde diğerleriyle anlık olarak paylaşabilir güvenli ağ üzerinden. E, resimler çekip gönderebilir. Sesli haberleşme olabilir. Herhangi bir e, acil durumda e, özel mesajlarla acil yardım çağrısı yapabilir. Dolayısıyla şu anda günlük hayatımızda kullandığımız tüm teknolojileri güvenli bir haberleşme ağı ve güvenli yazılımlarla aslında milli geliştirdiğimiz yazılımlarla bu sisteme yüklemiş olduk ve en yakın, en kısa sürede de ordumuzun kullanımına gireceğini umut ediyoruz.